Hani bugün bir tek konuşabilen Türkiye. En azından konuşuyor. Ha şunu da söyleyeyim. İstiyorsunuz ki biz hemen top, tüfek, kılıç görelim. Bakın devletler bir iş yaparken davul zurnayla yapmaz. Gönlünüzü teskin etmek için bu kadarını söyleyeyim. Devletler bir iş yaparlarken davul zurnayla yapmazlar. Anlatabildim mi demek istediğimi? Tamam. Yani o ne yapıyor, bu ne yapıyor, şu ne yapıyor? Bırakın bu lafları. Herkesin her şeyde bir gücü kadarıyla mükelleftir. Ama Türkiye'de davul zurnayla yapacak hali yok yani bunu. Anlatabildim mi demek istediğimi? İlla ki bir şeyler yapılıyor yani. Bu kadarı kafi gelsin. Ama siz Türkiye'yi o sınırdaki Arap ülkeleriyle bir tutmayın. Onların başlarında kuklalar var. Mursi'yi boşuna mı indirdiler zannediyorsunuz? Allah gani gani rahmet etsin. Mursi boşuna mı şehit oldu? Bugünler için şehit edildi. Aman bugün Mursi sağ olsaydı böyle mi olurdu? Ya ama ülkeniz için dua edin. Şimdi bu karadaki savaşları artık üçüncü sınıf ülkeler yapıyor. Büyük devletler bir video yayınlar. Büyük devletlerin devlet başkanı şurada bir kalem koyar, sen anlamazsın. O kalemlerin bir manası vardır. Arkaya bir yazı koyar, bir bir şey koyar. Onun bir manası vardır. Onu sen anlamıyorsun ama düşmanlar anlıyor. Yani o yüzden Türkiye ne yaptı, Türkiye ne yaptı? Dua edin devletinize yani. Düşman mı olacaksınız? Davul zurna çalarak mı yapsın? Devletler davul zurna çalmadan yaparlar işlerini. Yaparlar, yapabildikleri kadarın fazlasını da yaparlar. Sınır dışındakiler teşekkür ediyor, sınır içindekiler küfür ediyor. İşte ya biraz gözünüzü açın, ferasetinizi açın diye bu kadar söyleyeyim yani. Başka da bir şey bekleme sözüme. Bu kadarla kifayet et, anla. Şimdi diyorlar efendim bu kadar insan ölüyor, Yahudi bu kadar insanı öldürüyor, bu kadar. Size ben bir de başka pencereden bir şey göstereyim. Allahü Teala Kur'an'da bunların lanetli olduğunu, melun olduğunu, cehennemin en dibine gideceğini Peygamber Aleyhisselam bize haber verdi mi? Biliyorsunuz değil mi? Cehennemin katları var. Nasıl cennetin tabakaları, makamları varsa cehennemin de tabakaları, makamları var. Yahudilerin en aşağıda yanacağını söylüyor. Münafıklardan da aşağıda yanacakmış Yahudiler. Yani cehennemin en dibinde, esfele safilin denilen en dibinde. Yani şöyle merdiven gibi düşün vardı, bilmiyoruz. Hayalini bile edemeyiz. Ahireti bilmiyoruz. Yani en ağır cezaya Yahudiler düçar olacak cehennemde. Şüpheniz var mı bundan? O zaman imanınızı tazeleyin derim yani. Yahudiler en altta yanacak, en ağırda yanacak. Kur'an'da, Peygamber Aleyhisselam da bize bunu haber veriyor. İyi de Allah kimseye zulmetmez. Yahudi'ye de zulmetmez Allah. Allah onların istikakı olan azabı hak etmeleri için onlara mühlet veriyor. Filistin'de, dünyanın herhangi bir yerinde öldürdükleri, şehit ettikleri her bir Müslüman, onların ahirette hak ettikleri cezaya bir adım daha yaklaşmalarına sebep. Bir şekilde bu hakkı kazanacaklar. Ve orada ahirette göreceğiz hepimiz. Belki Allah bizi de cehenneme atacak, günahımız çok, bilmiyoruz ki. Ama Yahudilerin nerede yandığını göreceksiniz. Onu kazanması lazım. Allah kimseyi durduk yere cehenneme atmaz, cehennemin dibine de atmaz. Onu hak etmen lazım. Biz de cehenneme gideceksek hak ederek gideceğiz. Ayet var. Allah zalim değildir. Ama Yahudilere takdir edilen, yaptıklarından dolayı takdir edilen bir azap var. Onu da kazanmaları lazım. İstikakı hak etmeleri lazım. O da böyle oluyor işte. Filistin'de binlerce insan öldü. <laughs> Ya Filistin'de ölü yok. Filistin'de bir tane bile Müslüman ölmedi. Filistin'de tek bir Müslüman ölmedi. Hepsi şehit oldu. Ölü onlar. Hatırlayın Uhud Savaşı'nda Halid bin Velid Uhud Dağı'nın eteklerine geliyor. Sesleniyor Ebu Sufyan'la beraber. Tabi bunlar sahabi oldu sonra. Uhud, Uhud Savaşı'nda kafirlerin safındadılar ama sonra Müslüman oldular elhamdülillah. Ya Muhammed dedi, Bedir'e karşı Uhud. yetmiş tane ölümüze karşı yetmiş tane adamını öldürdük dedi. yetmiş şehit verdik Uhud'da. Sonra Efendimiz Aleyhisselam cevap verdi onlara, dedi ki eşit değiliz. Hani eşitlendik dedi Ebu Süfyan. Hayır dedi, eşit değiliz. Sizin ölüleriniz cehennemin dibini boyladı. Bizimkilerse cennette. O yüzden Filistin'de tek bir Müslüman ölü yok. Hepsi şehit. Ama onların her bir gebereni cehennemin esfele safilinine gitti. Bitecek mi? Bitecek. Bitecek. İslam tüm dünyada galip gelecek. Bu Yahudiler paramparça olacak. Hani bugün bir tek konuşabilen Türkiye. En azından konuşuyor. Ha şunu da söyleyeyim. İstiyorsunuz ki biz hemen top, tüfek, kılıç görelim. Bakın devletler bir iş yaparken davul zurnayla yapmaz. Gönlünüzü teskin etmek için bu kadarını söyleyeyim. Devletler bir iş yaparlarken davul zurnayla yapmazlar. Anlatabildim mi demek istediğimi?
Tamam. Yani o ne yapıyor, bu ne yapıyor, şu ne yapıyor? Bırakın bu lafları. Herkesin her şeyde bir gücü kadarıyla mükelleftir. Ama Türkiye'de davul zurnayla yapacak hali yok yani bunu. Anlatabildim mi demek istediğimi? İlla ki bir şeyler yapılıyor yani. Bu kadarı kafi gelsin. Ama siz Türkiye'yi o sınırdaki Arap ülkeleriyle bir tutmayın. Onların başlarında kuklalar var. Mursi'yi boşuna mı indirdiler zannediyorsunuz? Allah gani gani rahmet etsin. Mursi boşuna mı şehit oldu? Bugünler için şehit edildi. Aman bugün Mursi sağ olsaydı böyle mi olurdu? Ya ama ülkeniz için dua edin. Şimdi bu karadaki savaşları artık üçüncü sınıf ülkeler yapıyor. Büyük devletler bir video yayınlar. Büyük devletlerin devlet başkanı şurada bir kalem koyar, sen anlamazsın. O kalemlerin bir manası vardır. Arkaya bir yazı koyar, bir bir şey koyar. Onun bir manası vardır. Onu sen anlamıyorsun ama düşmanlar anlıyor. Yani o yüzden Türkiye ne yaptı, Türkiye ne yaptı? Dua edin devletinize yani. Düşman mı olacaksınız? Davul zurna çalarak mı yapsın? Devletler davul zurna çalmadan yaparlar işlerini. Yaparlar, yapabildikleri kadarın fazlasını da yaparlar. Sınır dışındakiler teşekkür ediyor, sınır içindekiler küfür ediyor. İşte ya biraz gözünüzü açın, ferasetinizi açın diye bu kadar söyleyeyim yani. Başka da bir şey bekleme sözüme. Bu kadarla kifayet et, anla.